Arkadaşlar merhaba. Orijinal bir Murat 124. Kaç modelmiş bu araba? Modeli yazmıyor. Soralım. Pardon, bu araba kaç model? 74. Arkadaşlar 74 modelmiş. Okuyacağım şimdi size özelliklerini ama bir bakın, harika ya. Gördünüz mü arkadaşlar, 74 model. İçini inceleyemiyorum da şöyle camından göstereceğim size ben. Kapıları kilitli. Fiat bayisine koy. Pardon. Çok pardon. Fiat bayisine koymuşlar. Adamın üstüne çıktık. Ne diyor arkadaşlar? Şöyle. Genç bir çift, okul çağında bir yavruları var ve bir de ortak sevdaları Murat 124. Biliyorlar Murat'la daha hesaplı, daha mutlu, yepyeni bir hayata başlayabilecekler. Murat'a yılda 15.000 kilometre yaparlarsa bu 15.000 kilometre mutluluk, bütün masraflar dahil günde 11 liraya gelir kendilerine. Uğruyorlar sık sık Tofaş bayine, bilgi alıyorlar, Tofu taksit kolaylıklarını öğreniyorlar, tasarruflarını Murat 124'e hazırlanıyorlar. Teknik özellikleriymiş arkadaşlar bu arabanın. Tüm çelik monoblok gövde. Tüm çelik monoblok gövdesi varmış arkadaşlar. 65 beygirlik harika bir motor. Çift boğazlı karbüratör varmış. Saatte 140 kilometreden fazla sürat. 4 tekerlekte disk fren. Arka tekerler için özel fren regülatörü, servo fren tertibatı, her tekerlekte bağımsız süspansiyon, lüks döşemeli 5 büyük kişilik yer, her yönünde kesintisiz görüş alanı, özel tertibatlı cam silecekleri, kalorifer ve güçlü geri far demiş özellikleri arkadaşlar. Şimdi şöyle arkasından da bakalım da içini göstereceğim size. Ben içini açamıyoruz. Orijinalmiş bu araba. Şu da arkadan görünüşü arkadaşlar. Şöyle koltuklarına bakalım. İçini gösteri şey yapamıyorum da kameradan göstereceğim artık. Şöyle bir arka koltukları var. Ama rahatlığını ben buradan hissedebiliyorum arkadaşlar bunun. Bakın. Şu da ön tarafı, vites kolu. Ondan sonra el freni. Şöyle göğüsü nasıl göstereceğim size. Şu tarafa geçeyim. Camdan parlıyor da. Aynalara falan bir bakın arkadaşlar. Jant kapakları. Aynalar yuvarlak yuvarlak. Şu şekil arkadaşlar içi. Bakın.
Göğüsü gösteremedim ya. Şuradan görünüyor ama kameradan pek belli olmuyor. Ben görüyorum. Deri kaplama var bak göğüste. Direksiyona bakın arkadaşlar. Kocaman tepsi gibi. 4 ileri bu araba. Şuradan gösterebilir miyim? Şuradan şöyle yapsam. Şöyle. Buradan da görünmüyor çok iyi ama göstermiş olayım ya, video olsun. Benim gibi siz de. İçini açtırmıyorlar çünkü kapı tutacaklarında. Vay be, zamanının ne arabası arkadaşlar. Bu Kemal Sunal filminde var. Kız gibi Murat'ı çektin diye. Böyle arkadaşlar bu araba. Şuradan göğsüne bir bakın. Tabii şey geçirmiştir bu. Dediğim gibi 74 modelmiş bu araba. Fena. Güzel ya, çok güzel. Şundan alacak hobi niyetine bineceksin arkadaşlar şuna. Gördünüz mü? İncelemedik demeyelim arkadaşlar. Murat 124. Çok güzel. Çok hoşuma gitti ya. Vallahi şu satılsa param olsa alırım bunu ben. Evet, Murat 124'ü inceledik. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.